Araba geliyor Akın. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba. Merhaba.
Kanalımıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Saat şu anda 4'e çeyrek var. Biz nereye gidiyoruz? Fırına gidiyoruz. Ekmek, pide bir şeyler alacağız. Ondan sonra şok markete uğrarız.
Merhaba.
Merhaba Badecik.
Şapka çekeceğim, tamam mı?
<coughs> Şok marketten de yine vardır illaki alacaklarımız. Şöyle biraz dedim hava alayım. Evin içinde de insana böyle uyku bastırıyor arkadaşlar. Hem uyku bastırıyor, hem iş yapıyorsunuz, hem yemek telaşı derken, gerçi dünden benim yemeklerim var. Fazlasıyla kuru fasulyem arttı. Pilavım var. Mercimek çorbası. Çok az kalmıştı. Artık o yenmez. 2 gün içtik. Öyle yani arkadaşlar. Yanına yine bir salata, çorba yapmam gerekecek. Ama dünkü yemekleri tüketmemiz gerekiyor. Yarına taze yaparım artık. Öyle bakalım. Havada buz gibi. Soğumuş. Akşam olunca daha da soğuyor. Evet, gidelim şimdi fırına. Oradan da markete geçeriz. Markette görüşürüz artık. Evet, mahallemizdeki fırına geldik arkadaşlar. İnşallah vardır. Vardır ya.
Kaç tane büyük abla? İki tane alayım.
Heh? Olur. Bir tane de ekmek alsana varsa.
Anne ben dışarıda duracağım.
Bade'ye.
Burnum kanıyor.
Pide yemiyor ya o. Ha?
Dışarıda duracağım. Burnum kanıyor.
Burnu mu tıkalıyor? <laughs> Baban alsın da. Bakayım, gel bakayım yanaklarına. Ay buz gibi olmuş. Şurayı kapat Bade su. Burnun, yanakların üşümüşün. Çok soğuk hava ama. Aşırı soğuk var. Bu sefer bir değişiklik yaptık. Üst taraftaki şok markete gidiyoruz arkadaşlar.
Anne şapka çekeceğim. Kapat.
Havaya bakar mısınız bulutlara? Ama inanılmaz soğuk var.
Çok.
Yine buranın köylerine kar yağmış.
Aa, geldiğimiz şok değil mi?
Araba geliyor.
Karda buradan aşağıya kayıyorlardı. <laughs> Çocuklar. Ay. Evet, geldik şok markete. Zaten şoktan çıkamıyoruz biz.
Kapat kapat. Şokta çekeceğim. Kapat.
Çok bilmişe bak hele sen. Kapat kapat şokta çekeceksin diyor. <laughs> Hadi bakalım. Bade Su Hanım arabasını doldurmaya başladı arkadaşlar. Abur cubur bölümünden çıkamıyoruz. Bir tane şundan alır mısın? Sana leblebi istedi canım şimdi. Normalde
<laughs> Bak.
çekirdek falan yiyordu bizimkiler ama.
Bak.
Tamam anneciğim. Hadi gidelim gel. Tamam hadi. Hadi aşkım.
Allah.
Çok abur cubur alma, iyi değil. Hadi anneciğim.
Olacağım.
Şurada neler varmış bakalım. Güllaçlar var. Aslında hurmalar bu bölümde ya da orada olması lazım. Sepetlerde oluyordu Akın. Geçen seneki hurmadan bulamıyorum. Ha? Efendim anneciğim?
İnci salondan istiyor.
<laughs> Gördüm anneciğim.
Bu ne? Borcu var be.
Güzel şeyler kalmamış bari ama ya.
Hayır, ben beğeniyorum. Sus.
<laughs> Ben beğeniyorum, sus diyor. Çok kızgın.
Kavanoz kapağı.
Evet, konserve için kavanoz kapağı var anneciğim.
Şunlar ne? Aradığım şeyi buldum.
Hiç güzel değil ki o.
Hayır, çok güzel.
Bence çok kötü.
Bunun yakasına yapıştım ben.
Evet, eve geldik çok şükür arkadaşlar. Fırından 2 tane pide, bir tane ekmek aldık. Şöyle göstereyim. Çıtır çıtır taptaze pidelerimiz. Vadisi çok sinirli. Aldığı toka kasadan geçmedi. Barkodu okumuyormuş. Satışta değilmiş. Niye geçmiyormuş?
Yarın alacağım ki.
Alırsın.
Deli.
<laughs> Şöyle yine ekstra 2 litrelik yağ aldım arkadaşlar. Ayçiçek yağı. Al bunları sen paylaş hadi.
Bir tane kendime çekirdek aldım. Bir tane çubuk aldım.
Bir tane çekirdek.
Bir tane lulakat aldım. Bir tane kivi aldım.
Bir tane kivi, bir tane rulakat, bir tane çubuk.
Gösterdim ya.
Olsun, ben de göstereyim. Bir tane de çekirdek aldım. Anlamıyorlar. Sen çok çabuk geçiyorsun. Ne aldığını anlamıyor arkadaşlar. O yüzden tane tane söyleyeceğiz. Al, bu da senin.
Çubuk. Ay, balık kraker.
Bir tane salam aldı. Bir tane balık kraker aldı. Şunu da Akın bana alıyor. Tahin pekmez. Geçen sefer aldığı şöyle yarıdan az kaldı. Bunu zaten ben yiyorum, tüketiyorum evde. Kan yapıyor diye iyi oluyor yani. Bir tane hoşbeş aldık kakaolu arkadaşlar. Şöyle bir tane salam aldık. Sonra babası badeciğini aldı, muz aldı. Muz çok güzeldi. Şöyle bir poşet dolusu muz aldık arkadaşlar. Her gün alışveriş biliyorsunuz işte. Alışveriş bitmiyor maalesef. Eksikler bitmiyor. Yarın da çıkabilirsem pazar eksiklerimi alırım. Bunu da sabahtan almam lazım. Ne yiyeceğim şimdi kız? Şöyle altılı sodalardan aldım arkadaşlar. Evde bulunsun. Bunlar hem kahve yanına hem de normal zamanlarda iyi oluyor. Hemen elimizin altında. Badeye çalıştık bugün yani. Şöyle bir tane yine kakaolu bisküvi aldık. Şunu da benim canım istedi. Leblebi. Çok seviyorum çayın yanında ben leblebiyi. Arada canım isteyince alıyorum. Hem faydalı. Badecik kendine sevdiği yoğurttan aldı bir tane şöyle.
İçinden oyuncak çıkıyor.
Evet, oyuncak çıkıyormuş. Bir tane şöyle biskrem aldım. Aldıklarımız bu kadar. Allah ağız tadıyla yemek nasip etsin. Allah olmayan herkese versin. Şimdi bunları bir yerleştirelim. Ondan sonra zaten iftar hazırlıklarına yavaştan yavaştan başlayalım bakalım. Hemen şöyle eve geldim. Mis gibi tarhana çorbası yaptım. Sarımsak da rendeledim arkadaşlar. Çok güzel oldu, mis gibi. Şimdi bir kase badeye içireceğim. Az önce yoğurt yedi. Üstüne de tarhana çorbası yesin. İftar saatine de bu arada 2 saat kaldı arkadaşlar. Az kaldı. Bunu da önceden yaptım. Yemeklerim de var zaten. Bugün yemek işinden yırttım. Bugün kolaylık oldu benim için de. Çok şükür iftarımızı yaptık arkadaşlar. Ekstra yemeklerin yanına tarhana çorbası yapmıştım. Vallahi bu akşam çorba bile içmedim. Birazcık pilav koydum, birazcık kuru fasulye koydum. Bir de kompost suyu koydum. Onlarla karnımı bir güzel doyurdum. Zaten onlarla doydum arkadaşlar. Pide falan hiçbir şey yemedim. Ne pide ne ekmek. Zaten pilav başlı başına biliyorsunuz. Ekmek niyetine hamur. Ama onu mecbur yedim. Kuru fasulye çok güzel gidiyor. Ben normalde beyaz pilav yemiyordum biliyorsunuz. Akına yapıyordum ama kuru fasulyenin yanında ben de yedim birazcık. Çay demlemiştim. Yemekleri ısıtırken hemen kendime çayımı doldurdum. Birazdan da çay keyfi yaparız. Bir şeyler hazırlarım ben. İşte böyle bisküviydi, leblebiydi, aparatif bir şeyler. Survivor'da var. Onu izlerken afiyetle yeriz bakalım.
Şöyle Badecik'le kendimize atıştırmalıklardan hazırladım arkadaşlar. Akıncım bize eşlik edemeyecek çünkü gece işe gideceği için. Kendimize böyle çayın yanına atıştırmalıklar hazırladık. Birazdan Survivor'da başlayacak. <coughs> Survivor eşliğinde bunları yiyeceğiz bakalım. Bu arada burada da sizlere veda edeyim. Kendinize çok iyi bakın. Yarın kısmetse görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.